Herkese iyi günler ceviz üreticileri. Bugün cevizde size on yaş ceviz budamasından, yani verim budamasından bahsetmek istiyorum. Bu ağacımız on yaşında. Ee, modifiye lider sistemi tam anlamıyla olmuş şekilde. Birinci dal, ikinci dal, üçüncü dal, dördüncü dal ve beşinci dal. Bu sistemde dört tane dal yeterli yardımcı dallarıyla beraber. Çok fazla dal olduğu zaman bu sefer ne oluyor? Ağaç içinde yeteri kadar gölge, e, havalanma sağlanmıyor, güneş olmuyor ve içteki gözler kuruyor. Mesela şu gözler falan kurumuş. Gidenler. Ben ilk başta budama yaparken bu içerideki dalları, güneş görmeyenleri falan çıkartacağım komple. Hem bu şekilde hastalık ve zararlı yönetimini iyi bir şekilde yapmış olacağım. Bu dal mesela kurumuş. Benim bu dalı çıkarttığım zaman kurumuş bir dalı budama yapmış anlamına gelmiyorum ama hastalık ve zararlarla mücadele kapsamında başarılı olmuş oluyorum. Bunları kurumuşları çıkartıyorum. Çünkü bunlar yeteri kadar fotosentez yapmadığı için ağaç işte besin maddelerinden faydalanamıyor, pişkinleşemiyor ve zamanla kuruyor ve hastalık ve zararlara daha kolay bir şekilde yakalanmasını sağlıyor. Bir de şu şekilde yere doğru olan dallar e, hastalık ve zararlara açık bir şekilde oluyor. Örneğin şunu çıkartıyorum. Yere giden bakın. Ortalama bizim ilk taşımız bir buçuk metre olması lazım. Bu da hemen hemen bir buçuk metre seviyesinde. Ben böyle aşağı sarkanları, yere doğru gidenleri, toprağa doğru gidenler. Çünkü bu dallar kuruyor yeterince güneş görmediği için. Onları çıkartıyorum. Ve de bu bizim traktör yolumuz mesela iki sıra arasında. Traktör yoluna gelen işte traktörün rahat bir şekilde ilaçlama yaparken çalışmasını sağlamak için traktör yolunu temizliyorum. Bunlar mesela bu dal üste gitmiş. Üste giden böyle dalları da istemiyorum. Baktım bu dal da kurumuş baktığınız zaman. Bunu da çıkartıyorum. Bunu da çıkartıyorum. Genel anlamda bu şekilde içe gitmiş olanları alıyorum. Kurumuş olanları. Bizim yardımcı dallarımız, ana dalımız bu. Bu yanlarda ve bu tarafta sağında ve solunda olacak. Altından ve üstünden dal istemiyoruz. Üstte meyve dalı olabilir ama meyve dalı da çok sıkışıksa onları alıyoruz. Bakın bu altı gidiyor. Ve bu çok sık dikim. Bu ara beş metre. beş metre normalde ceviz için çok ideal değil. Son yapılan araştırmalara göre cevizde ideal dikim sıklığı, dikim aralığı dokuza yedi olması tavsiye ediliyor. Mesela bunlar da birbirine girmiş. Bunları da direkt çıkartıyorum. Şu gibi olanları da çıkartıyorum. Toprak kurumuşum için. Sonra geliyorum. Burada çatal dal var. Bunu da alıyorum. Alt dalları temizliyorum şu an. Yeterli bir şekilde güneş ışığı ve havalanma olması için temizliyorum.
Bakın bu dallar zamanla kurumuş. Bunları da alıyorum. Alttan çıkıyor. Bunu da aldım. Bu dalı da aldım. Bunu da aldım. Bakın bu dik gidiyor. İstemiyorum. Tacın içini açıyorum mümkün mertebe. Bakın bu dal bunun üstüne gelmiş. Bunu da alıyorum. İlk başta altlardan başlıyorum. Burada da yine bakın traktör yolu burası. İlaçlama yapılacak alan alan. Bunları normal ucuna bakmadan direkt alıyorum. Çatalları, çok sabit olanları bırakmıyorum. Geliyorum buralar bu tarafa. Bu tarafta herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi üst taraflara geliyorum. Altlar gayet güzel. Bir buçuk metre seviyesinde oldu. Çok aşağı sarkan dallar yok. Kurumuş dallar yok. Güneş görmeyen dallar yok. Bunları çıkart. Şimdi üste bakıyorum. Üste çıkıyorum. Üst kata. İlk katımız bizim tamam. Ne demiştik? İlk katta dört tane da olmasını istedik. Şimdi yukarıya bakıyoruz. Yukarıda da bir kat var. Bir, iki, bu tarafa da üç, dört, ve bu tarafta beş. İkinci katımız da var hemen hemen. Yalnız şurada bir sıkıntı var. Şurada bir yoğunluk var yani. Gölgeleme yapıyor.
Alo.
Bakın bu dalı da çıkarttım. Burası biraz daha atladı ve güneş ışığı çok rahat bir şekilde girmeye başladı. Sonra üst katlara makasının yettiği yere kadar yapıyorum. Komple yapmıyorum.
Ne amaçlı sana yalnız?
Bakın ikinci katımız da var. Meyve gözlerinden kesim yaparak üçüncü kat oluşturmaya çalışacağım. Şu olanlardan.
Tamam saat sonra bu o zaman
Mesela bu taraf boş. Bu taraftaki ürünleri kesiyorum.
o zaman yedide sekizde
Oralardan kat almaya çalışıyorum. Şimdi burada lider pozisyonunda iki tane var. Bu lidere çok rekabet ediyor.
bir saat vaktim var.
Bunu kesip açmam lazım. Şimdi geriye doğru kesim yapıyorum. Şimdi bizim lider dal kaldı sadece.
Saat şeyde sabahtan erken başlayacağız. on bire on ikide başladık. Ben hiç başlamadım. Yanında dedim ki niye mesaj ders yapmak için mesaj mı bekliyorsun Allah Allah.
Liderden de fazla büyümesini istemiyorum.
Nerede?
Şimdi budamayı bitirdikten sonra ağacın her tarafından dönmem lazım. Yani görmediğimiz, etmediğimiz farklı açılardan da ağaca bakmamız lazım.
Hangi ders kaldı?
Mesela şurada bir çatal dal var.
Sen? Sen? Sen?
Bunu alıyorum.
Valla gel.
Şimdi bakın ne demiştik? Ağacın farklı yönlerinde olmamız gerekiyor demiştik ya. Bakın orada lider dalı kestim ama liderden daha fazla yukarıda bir dal var. Onu çıkartıyoruz. Komple sıfırdan.
Valla ben anlamadım. Annen uyuyor mu?
Evet, o dalı da çıkarttım. Lider serbest kaldı ve lidere rekabet eden bir dal yok. Şimdi bu ağaca bakarak diğer ağaçlara geçtiğimizde de aynı şekilde budama yapamayız. Çünkü ağaç istediğimiz gibi dal vermeyebilir. İstediğimiz yerden dal vermeyebilir. Onun için yani bir ağaca baktığımız zaman, budadığımız zaman diğer ağaçlarda da bu şekilde budama yapacağız anlamına gelmiyor. Devam edelim. Şu şekil budamasına gelelim mesela. Normalde ortalama biz modifiye lider sisteminde bir buçuk metreden taç, yani şu seviyelerden taç oluşturmam lazım. Ama şimdi ben böyle düşünüyorum ama bu ağaçta bu şekilde dal vermemiş. Vermediği için de bakıyorum bir metreden var bel seviyesinden. Bu da çok istediğimiz bir arzu ettiğimiz dal değil. Bu meyve yattığı zaman yerlere gelecek. Yani bir önceki ağaçta altta gidenleri kestiğimiz gibi. Bunu da çıkartıyorum. Çıkarttım. Şimdi ortalama tacımız yüksek olacak mecburen. Neden? Çünkü buralarda göz yok. Ha, şu, şunu da yapabilirim. Meyve gözü olmuşmuş burada. Bunun şurada bir tane göz var. Şuradaki gözlerden sürgün alabilirim. Bunu denedim. Bir. Dört tane demiştik. Her yerine bakacak şekilde. Geriye doğru yüzde elli kesim ve dışa bakan gözlerinden kesim yaptım. İki. Şurada da bir dal var. Üç. Şu tarafa doğru da alırsak dört. Bir, iki, üç. Ne oldu şimdi? Bir dal, iki dal, üç dal, dört dal, her yerine bakacak şekilde bir sarmal oluşturduk. Şimdi ikinci bir kat almam lazım. İkinci katla birinci kat arasında belli bir mesafe olması lazım. O mesafeyi şunu alayım mesela. Çok fazla. Şuradan alıyorum. Bakın bu dik gitmiş. Bu yan gitmiş. Dik giden daha fazla gelişmiş ama obur dal olmuş o. Açılması lazım yani. Daha fazla açmamız lazım. Ve geriye doğru üçte bir oranında kesim yapıyorum.
Vallahi canavar
İki. Bu tarafta bir dal yok görüyorsunuz. Bunu da yüzde elli kesim yapıyorum. üç.
canavar aldı ya ayda.
Bu alt alta üst üste. Bunu da bu tarafa doğru verdim dört. Lider kesimine geldim şimdi. Normalde bu lidere çok yakın. Yani buradan yan dal oluşturacak ama bunu da komple dibinden çıkartmaya karar verdim. Çok yakın oldu. Lider dal.
Kalmaz.
Yani buradan ortalama bir metre diyelim. yüzde otuz, yüzde kırk gelişme kuvvetine göre çok zayıf gelişmişse daha fazla yüzde yetmiş, yüzde seksen. Kuvveti geçtiyse yüzde elli. İşte daha şey işte yüzde otuz, yüzde kırk geriye doğru kesim yaptım. Hemen şu an kontrol ediyorum.
Bir dal bu tarafa var. İkinci dal bu tarafa var. Üçüncü dal bu tarafa var. Üç, dört. Dört dalımız oluşmuş. Ve budamamı bitiriyorum. Şekil budaması da bu şekilde. Ama ben bunu bir elliden yapmak istiyordum ama ağacın verdiği işte bir metreden dal verdi. Bu aralarda dallar yok. Vermediği için mecburen işte bir yetmişten olduğu için pardon bir, burası bir altmıştan vermeye başladık yani tacı. Ağacın gelişimi de önemli. Nereden dal çıkarttığı da önemli. İşte buna göre budamamızı yapacağız. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.